Türk inşaat sektörü yarım asırlık tecrübesi ve yurt dışı serüveni ile hizmet ihracatımızda en yetkin ve rekabetçi sektörlerden birisi haline gelmiştir. Bugün sektörümüz bölgesinde lider, dünya inşaat piyasasında önemli bir aktördür. Türk inşaat firmalarının 1972-2002 yılları arasındaki 30 yıllık dönemde yurt dışında üstlendikleri iş hacmi sadece 50 milyar dolar. Son 20 yılda kazanılan ivme ile bu yıl Ağustos başı itibariyle bu rakam 11 bini aşkın projeyle yaklaşık 460 milyar dolara çıkmıştır. Diğer bir deyişle son 20 yıllık dönemdeki yurt dışı proje bedeli Türk inşaat sektörünün yurt dışında üstlendiği toplam proje bedelinin yaklaşık %90'ını oluşturmaktadır. Öte yandan gelişim sadece nicelik olarak değil, nitelik açısından da kendisini göstermeye başlamıştır. Ortalama proje bedelinde görülen son 20 yıllık dönemdeki artışta müteahhitlerimizin büyük ölçekli ve katma değerli daha yüksek projeleri üstlenmelerinin rolü büyüktür. Mesela havalimanları, metro, endüstriyel tesisler, doğalgaz, petrol rafinerleri, otoyol ve enerji santralleri gibi çok önemli teknolojik eserler ortaya konulmaktadır. Bu başarıda iş dünyamızın siz değerli temsilcilerinin girişimciliği, hızlı rekabet yeteneği ve zor coğrafyalarda edindiğiniz sonsuz tecrübeyi sahaya yansıtma kabiliyetinizin yanı sıra firmalarımıza uluslararası piyasalarda devlet olarak sağladığımız etkin desteğinde büyük rolü vardır. Değerli konuklar, Türk inşaat sektörünün eriştiği bu nokta rakamları aşan bir başarıdır. Hepimiz biliyoruz ki asıl başarı hedefi bir kereliğine değil, bir kereliğine yakalamak değil, o hedefi koruyabilmektir. Yani istikrarlı bir şekilde büyüyebilmektir. Ne mutlu ki Türk inşaat sektörü de elde ettiği başarıyı istikrarla korumaktadır. Firmalarımız sadece ülkemizde değil, faaliyet gösterdikleri tüm ülkelerde yaptıkları kaliteli işlerle anılmaktadır. Son birkaç yıl pandeminin olumsuz etkileri, dünya ekonomisinde yaşanan dalgalanmalar ve bölgemizde yaşanan siyasi sıkıntılar nedeniyle oldukça zorlu geçmiştir. Bu olumsuz atmosfere rağmen engelleri zorluk olarak değil, yeni bir tecrübe olarak gören ve yollarına zorluklardan ders çıkararak devam eden Türk müteahhitlik sektörü başarılı performansını sürdürerek 2021 yılında yaklaşık 31 milyar dolarlık proje üstlenmiştir. Kıymetli misafirler, firmalarımız inşaat sektörünün önemli bir boyutunu oluşturan mühendislik ve tasarım ayağında da önemli bir ilerleme kaydetmişlerdir. Müteahhitlikte olduğu gibi mühendislik ve tasarım hizmetleri alanlarında da faaliyet gösteren firmalarımızın uluslararası markalar haline gelmelerini önemsiyoruz.
Bu amaç doğrultusunda bakanlık olarak teknik müşavirlik sektörümüzün yurt dışı faaliyetlerine yönelik destek programımızı etkin bir şekilde uyguluyoruz. Teknik müşavirlik sektörüne sağladığımız desteğin karşılığını firmalarımızın yurt dışı faaliyetlerinin artışında görmek bize ayrı bir mutluluk veriyor. Mühendislik, müşavirlik ve tasarım firmalarımızın yurt dışında üstlendikleri kümülatif proje bedeli yaklaşık 3 milyar dolara yaklaşmıştır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, bölgemizde yaşanan bu tüm istikrarsızlıklara rağmen 2020 yılında 20 milyar dolar bandına yeni bir proje üstlenilmesini bekliyoruz. Geleneksel pazarlarımızda istikrarın tesisi ve giderek varlığımızı daha etkin bir biçimde hissettirdiğimiz yeni pazarlarda üstlenilecek projelerin de katkısıyla sektörümüzün başarılarının artarak devam edeceğine, yıllık proje tutarının 30 milyar doları geçeceğine ve Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 yılında kümülatif olarak 500 milyar dolarlık bir proje bedeline ulaşacağını beklemekteyiz. Bu kapsamda Türk inşaat sektörünün yurt dışında tanıtımına ve yeni pazar arayışlarına yönelik çalışmalarımızı artırarak sürdürüyoruz. Bu süreçte firmalarımıza en çok gereken araç finansmandır. Bu bilinçle son dönemde firmalarımızın finansman ihtiyacını daha fazla karşılayabilmek adına önemli adımlar attık ve Exim Bank'ın kredilerini daha ulaşılabilir hale getirdik. Ayrıca Exim Bank'ın Türk mal ve hizmet ihracatına sağladığı finansman imkanlarını artırmak üzere üçüncü ülke ihracat kredi ve sigorta kuruluşları ile işbirliği çalışmalarına da hız vermiş bulunuyoruz. Bu konudaki çalışmalarımızın yanı sıra alternatif finansman metotları yaratmaya yönelik çabalarımızı da artırarak sürdürüyoruz. Bu aşamada özellikle alternatif finansman yöntemlerinden birisi olan ve ülkemizin büyük bir başarıyla uyguladığı kamu özel sektör işbirliği modelini ve bu konudaki ülkemiz tecrübesini iş yaptığımız coğrafyalardaki kamu idarelerine aktarabildiğimiz programları hayata geçiriyoruz. Ayrıca finansman kapasitesine sahip ülkelerle üçüncü ülkelerde işbirliklerinin artırılmasına yönelik çalışmalara da devam ediyoruz. Değerli misafirler, biraz sonra dünya inşaat sektörünün etkin yayınlarından birisi olan ENR dergisinin yurt dışında üstlendikleri proje gelirlerine göre dünyanın en büyük 250 müteahhitlik firması ve en büyük 225 mühendislik tasarım firmasını sıraladığı listelerde yer alan Türk firmalarına ödüllerini takdim edeceğiz. Bu listeye göre ülkemiz firma sayısına göre yıllardır ilk üçte, gelirlere göre ise 7 ve 8. sırada yer almaktadır. Firmalarımızın uluslararası piyasalarda gösterdiği bu büyük ve istikrarlı başarıyı sürdürmek için Ticaret Bakanlığı olarak tüm gücümüzle, sektörümüzle birlikte çaba göstermeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken dünyanın en büyük müteahhitleri ve teknik müşavirleri listesinde yer alan başarılarını uluslararası alanda ispatlayan firmalarımızı içtenlikle kutluyorum. Bu anlamlı güne teşrif ederek Bizlere ayrı bir güç katan ve sektöre desteklerini her zaman yakinen hissettiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir kez daha şükranlarımızı sunuyorum. Buradan Dışişleri Bakanımıza da, Büyükelçilerimize de bir teşekkürü Sayın Cumhurbaşkanım borç biliyoruz. Bu başarıda onların da çok büyük bir emeği var, sağ olsunlar. Saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla.